Özel Harekat Başkanlığı'nın bugüne kadar gerçekleştirmiş olduğu operasyonlar mevcut. Bu operasyonlar dünya genelinde ses getiren operasyonlar. Bu operasyonlarda kesinlikle rehinelere hiçbir şekilde zarar gelmemiştir. Bizim operasyonu yapan taktik timlerimiz içerisinde bulunan personellerimiz zarar görmemiştir. Özel harekatçılar olarak bugüne kadar yapılmış olan bütün görevlerde olduğu gibi bundan sonraki görevlerde de her daim, her zaman göreve hazırdırlar.